Üniversite arası tayin sorunu. Hmm. Üniversite özerkliği kavramına sığınarak, o bir zırh haline getirerek üniversiteler arasında idari personelin tayini engellenmek isteniyor. Gerekçe bu. Halbuki Nevşehir'de görev yapan bir şef ile, öğrenci işleri şefi ile Selçuk Üniversitesi'nde görev yapan bir öğrenci işleri şefi aynı işi yapıyor. Ve bu ikisi karşılıklı değişmek istiyor ise değiştirelim bunları. Bundan kim ne kaybedecek? Ve bu yüzden parçalanmış aileler var. Annesinin son deminde, ölüm döşeğinde yanında bulunamıyor. Bunun daha sonraki hayatında yaratacağı travmayı bir düşünün. Evet. Ve istediği tek şey şu. Diyor ki ben diyor Hatay'da annem ölüm döşeğinde diyor, son deminde diyor, onun yanında bulunmak istiyorum diyor. İstediği bu. Hmm. Hatay'daki bir arkadaşımız da Aksaray'a gelmek istiyor. Aksaray'daki bir arkadaşımız da Konya'ya gelmek istiyor. Yapacağınız şey şu. Öğretim Kurulu bünyesinde bir modül hazırlayıp YÖK Akademi'ye benzeyen bir yapı içerisinde YÖK İdari dersiniz. Bütün personelin bilgilerini oraya girersiniz. Bir takvim verirsiniz. Dersiniz ki özür olduğunda şu takvim içerisinde genel talepte de işte Nisan Mayıs ayı içerisinde taleplerinizi iletirsiniz. Haziran Temmuz'da da uygun görülenler karşılıklı değişir ve devlete bir lira maliyeti olmayacak bunun. Bir lira olacak ve biraz önceki verdiğim örnekteki gibi Nevşehir'deki şefimiz buraya gelecek, memurumuz buraya gelecek. Buradaki arkadaşım da Niğde'ye, Niğde'deki de Nevşehir'e geçecek.
Ki bu denge gözetilerek çok rahat yapılabilir.
Tabii tabii bu çok kolay. Bunu kontrol edebilirsiniz.
Evet.
Yani bu bilgisayar yazılımcıları için çok basit bir program. Ki Milli Eğitim bunu senede seksen yüz bin öğretmenin bu şekilde tayinini yapıyor. Bizim istediğimiz bu, bu şekilde tayin rakamları da öyle büyük rakamlar değil. Ve üniversite arası tayinle şunu kazanacak. Oldu ya. A şehrindeki üniversitede arkadaşımız orada memnun değilse, mutlu değil ise veya idaresiyle bir sorun yaşıyor ise B şehrine gidip yeni bir başlangıç yapma şansı kazanacak. Yani onu orada belki kazanabileceğiz. Burada kaybettiğimiz bir memurumuzu orada kazanabileceğiz. Yani artı değer de katacak bu.